Teknik Üniversitesi kampüsü susuzluk tehlikesine karşı hazır ve bir örnek. Uzmanlara göre acilen su depolarının yanında bir de her ilçeye yağmur göletleri kurulmalı.
Daha büyük ölçekte suyu toplayabileceğimiz doğal bir su toplama göletimiz, su toplama rezervuarımız, haznemiz diyebiliriz. Yağmur sularını topladığımız zaman kanalizasyon sistemimizde ayrı bir şekilde buraya aktarıyoruz. Ayrıca etraftaki tüm binalardaki e, çatılardan topladığımız suları da buraya aktarıyoruz. Buradan sonra da hem tekrardan bizim laboratuvarlarımızda bu sular kullanabiliyor hem de bu şekilde doğal bir e, habitat oluşturmuş oluyoruz burada.
Bu sistem İstanbul'un e, ilçelerinde yapılabilir mi? Böyle bir yer seçilse ilçe ilçe e, bu sistem uygulanabilir mi?
E, Kesinlikle parklar, eğer ilçelerde yapılan şu an millet parkları var, içerisinde uygun yerler olduğu takdirde bu şekilde hem rekreasyon ve peyzaj amaçlı e, bu şekilde göletler oluşturabilir. Tüm yağmur suları burada biriktirilebilir. E, hem insanlar geldiği zaman burada park bahçe etrafında yürürken çok güzel bir alan oluşur. Hem de yağmur sularını boşa kanalizasyona, denize gitmesini engellenmiş olur.